İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hayatta her şey gönlünüzce oluyordur veyahut da güzel zamanlar geçiriyorsunuz. Güzel sevdiklerinizle beraber kıymetini bilerekten yaşantınıza devam ediyorsunuzdur. İnşallah. Dediğimiz gibi her inişin bir çıkışı vardır. Her çıkışında bir inişi olduğu için biraz sabretmek gerekiyor. Yani beklentilerimizi hiçbir zaman umudumuzu kaybetmeden güzel bir şekilde yolumuza devam etmek gerekiyor. Sevdiklerimiz için çaba göstermek gerekiyor. Biliyorsunuz bazı işler birdenbire olmuyor. Nasıl insan doğduğu zaman birdenbire koşamıyorsa, daha imeklemeye başlaması, yürümeye başlaması ve daha sonra koşmaya başlaması gerekiyorsa bunlar azimle, umutla ve sabırla olan şeylerdir. Bizler de yeni infaz düzenlemelerine hazır meydana geleceğimiz zaman umudumuzu, azmimizi ve iyi niyetlerimizi hiçbir zaman kaybetmeden güzel bir şekilde devam etmeye çalışacağız. Yeni infaz düzenlemelerinde 9. yargı paketi biliyorsunuz 8. yargı paketinde eksiklikler vardı ve bu 9. yargı paketine devam etti. Ve şu an en son gündemde olan bazı olaylardan dolayı infaz seviyelerinde, infaz düzenlerinde bir takım değişiklikler, bir takım değişmelerin olacağını artık çoğu kişi biliyordur ve bunlarla ilgili de beklentilerimiz var. Bu yüzden yani şunu söylemem gerekiyor. Özellikle birinci dereceden, daha önce bunu size söylemişlerdi. Birinci dereceden kan bağı olanlarla ilgili aralarında olan konulara suç cezası artıyordu. Yine yani tacizcilere, tecavüzcülere bir takım geçen senelerde indirimler verilmişti. Bu tam tersi olaraktan da artık tacizci ve tecavüzcülere olan bir takım arttırımlar olacağını söyleyebiliriz. Artık iyi haldeki yani kılık kıyafetten ziyade olayın işlenişi ve suça göre de iyi hal bazı durumlarda kalkacak. Tabi bu iyi hal kalkacağı demek bütün suçlarda iyi halin kalkacağı anlamına gelmiyor. Bazı suçlarda iyi hal kalkacak ve denetim süreleri azalacak. Daha fazla bir yani tecrit altında olması gerektiği gibi sağlanacak arkadaşlar. Onun artık ruhi durumuna göre de tahliye olması gerekirken tahliye de etmeyebilirler veyahut da bir takım düzenlemeler yaparak da onun cezaevinde kalmasını sağlayabilirler. Şimdi infaz düzenlemesinde biliyorsunuz mükerrer suçları pek çok kişi bekliyor. Çek ve senetleri bekleyen pek çok kişiler var. Ve ehliyet affı bekleyen milyonlarca kişi ve yakınlar var arkadaşlar. Mükerrer suçları geçen de yine söylediğimiz gibi büyük ihtimalle mükerrer suçlar. Bakın uzlaşmanın kapsamının genişleyeceğini söyleyebiliriz. Uzlaşmanın kapsamıyla ilgili herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Çünkü her iki tarafta birbirleriyle anlaşmışsalar, yani mağdur veyahut da bu mağdura sebep olan sanık kişi, onlara baktığımızda iki taraf anlaşmışsa artık bunlar da uzlaşmanın kapsamının genişlemesiyle her iki taraf memnun olacağı için dosyalar kapanacak ve böylelikle de adliyelerin yükü azalmış olacak. Büyük ihtimal uzlaşmanı genişletmeleri öngörülüyor. Zaten bazı suçlarda artmayacağı gibi diğer bazı suçlarda da 5+1 sistemine göre de denetimli serbestlik verilecek arkadaşlar. Bunu bilmeniz gerekiyor. Yani bazı düzenler, bazı çalışmalar, bazı konularda her zaman oluyor. Bunları bilmek gerekiyor. Bunları yani bir takım düzenlemeler yaparak takip etmek gerekiyor. Yine pek çok konuda beklenen arkadaşlar olduğu gibi mükerrer suçlar var. Mükerrer suçları büyük ihtimal ya yeni infaz düzenlemesini içine alacaklar ya da Anayasa Mahkemesi'nin vereceği karara bağlı olarak da mükerrer suçların 4'te 3'e çekmesi hedefleniyor. Amaç bu zaten. Bu 4'te 3'e çekildiği zaman arkadaşlar biliyorsunuz zaten 4'te 3'e çekildiği zaman o zaman yani 3'te 2'lerin 1 bölü 2'ye, 4'te 3'lerin 3'te 2'ye, 3'te 2'lerin de 1 bölü 2'ye çekilmesi gerekecek. Bazıları bana yorumlarda söylüyordu 1 bölü 2 olan konularda ne yapacağız diye. Zaten 1 bölü 2 olan şeyin tekrar onun da 1 bölü 2'si olmaz arkadaşlar. 1 bölü 2 gibi kalacak. Fakat bu 5 yıllık indirimi kullanmayanların da kullanma gibi yollar açılabilir. Veyahut da bu yolda artık infaz düzenlemesi de tamamıyla kapanabilir. Bununla ilgili bilginiz olsun. Yine pek çok kişinin söylediği 31 Temmuz'la ilgili bazı düzenlemelerde arkadaşlar sıkıntıların olduğunu söylüyorlardı. İnşallah onlar da güzelleşir ve düzgün bir zaman alarak da yerine gelir arkadaşlar. Evet, bir af istiyoruz. Düzenlemesini istiyoruz. Soracağınız sorular varsa, merak ettiğiniz konular varsa bunları sorabilirsiniz. Sizlere bu konularda yardımcı oluruz. Evet, pek çok kişinin beklediği yani infaz düzenlemeleri, aflar bekleniyor. Fakat son zamanlarda gündeme gelen kadın katilleri, taziyeciler, çocuk katilleri gündemden düşmez oldu. Bunu medya bilinçli olarak mı yapıyor dersek bazı konularda bilinçli olarak da yaparlar arkadaşlar. Şimdi bunlara bakmak gerekiyor, beklemek gerekiyor. Bakalım ne olacak. Ama güzel şeylerin dışında ceza arttırımları ve kötü olaylara da geleceğini sizlere söyleyebilirim.
Evet. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yayınımızı fazla uzatamayacağım. Çünkü gerçekten her anlamda bu son zamanlarda telefonumuz susmak bilmiyor. Gelen gidenler yoğunluğu var. Sizlerden isteğimiz, bizlere ulaşmak istiyorsanız katıl butonuna dahil olmanız yeterlidir arkadaşlar. 2025 yılında büyük kapsamlı aflar gelebilir. Çünkü artık dünyanın gidişatını sizler de az buçuk biliyorsunuz. 31 Temmuz'u bana göre Anayasa Mahkemesi'ne bırakacaklardır. Aynı mükerrer suçlarda bırakacakları gibi. Çek ve senetlere gelince bunlara daha önce olduğu gibi belki bir şartlı tahliye olabilir ve ondan sonra da bunlar taksitlendirmeye gidilebilir veyahut da onlara bir zaman verip cezaevine çıkarıp borçların ödenmesine yönünde gidilebilir arkadaşlar. Teşekkür ediyorum Mehmet Bey, sağ olun. Evet, bizde de pek çok konuda yani artık beklediğimiz olmasını istiyoruz. Buradan pek çok yerde bizi izleyen, yurt dışında izleyen, yurt içinde izleyen pek çok kişiye Allah razı olsun diyorum. Sizlerin sayesinde bizler daha mutlu oluyoruz. Sizlerin elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yeni Instagram hesabımızı söylemiştik. Yeni Instagram hesabımız Kahraman İlker YT arkadaşlar. YouTube'un YT'si işte biliyorsunuz. Oradan Instagram hesabından bizleri takip etmeye başlayabilirsiniz. Oradan da her zaman sizlere yardımcı olmamızı söylediğim zaman sizlere yardımcı olabiliriz. Onun dışında arkadaşlar katıl butonuna dahil olduğunuz zaman sizlere de oradan yardımcı olmaya çalışacağız. KHK'larla ilgili herhangi bir gelişme yok. Bunlar maalesef biraz daha ileri tarihe doğru atıyorlar ama güzel şeyler olacağını 2025'te hep beraber bekleyip göreceğiz. Şu an için dışarıdan denetim görenlere 5 yıl indirim geldiği zaman bunlardan faydalanmamışsa 5 yıl indirimden faydalandıkları zaman imzaları, semeleleri düşmüş olacak. Evet, teşekkür ederim Nezahat Hanım. Çok sağ olun. Ben Kasım ayında ne demiştim? Önceleri bile Kasım ayının ortalarına doğru bir takım beklentilerimizin olduğunu söylemiştik. Şimdi arkadaşlar dosyaları kapanmış olanlar yasa çıktığı zaman vurur. Dosyası istinafta, Yargıtay'da olanlar da bunlar bittikten sonra faydalanır arkadaşlar. Mahkeme sonuçlanmadan hiçbir şeyden faydalanamazlar. Her zaman madde ayrımı oldu. Bundan sonra da madde ayrımı olacağını beklememiz gerekiyor. Sorularınız varsa arkadaşlar sorularınızı alayım. Yoksa canımızı fazla uzatmadan güzel şeyler olduğu zaman da sizlere buradan bilgi vererekten devam edeceğiz.
Yani suç ayrımı illaki yapılıyor arkadaşlar. Yani biliyorsunuz son zamanlarda şimdi kadın cinayetleri var. Tazicileri, tecavüzcüleri var. Bunlara şimdi muhakkak infaz düzenlemesi olduğu zaman bunları kapsam dışında bırakacaklar. Bilginiz olsun yani. Uyuşturucularla ilgili dörtlü dörtler olanlara bile dörtlü üçe çekileceği için onlara da bu kapsam vurur arkadaşlar. Ya şimdi zaten infaz düzenlemeleri bakın hep bunu yani bizler kafamızdan atmıyoruz. Adalet Bakanı çıkıp diyor ki ne artık infaz düzenlemeleri hazır. Cumhurbaşkanı'na sunacağız diyor. Bunu kendi televizyonda yani Adalet Bakanı bile söylüyor. Bazı arkadaşlar bize yazıyor. İşte siz böyle dediniz olmadı gibi. Bunu çıkıp Adalet Bakanı'na söylemeniz gerekiyor. Bu kadar bize söz verdiniz. Neden bu kadar erteliyorsunuz veya geciktiriyorsunuz diye onlara sormanız gerekiyor. Son durum bu yani. Evet, buradan tüm destek veren, videolarımızı beğenen ve kanalımıza abone olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Lütfen sizler arkadaşlar Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YT'den bize takipçi olabilirsiniz. Ve ayrıca katıl butonuna dahil olmanız yeterlidir. Siz bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tabii toplumdaki olaylar yani medyatik olaylar her türlü süreci etkiler arkadaşlar. Maalesef burada Türkiye yani 24 saatte pek çok konuda değişebilir. Evet arkadaşlar, herkesin yani Allah kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Yeni bir videoda tekrardan herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Yarın inşallah 21'de tekrar birlikte olacağız arkadaşlar.